Niye Taliban Afganistan'a girmiş? Çarşaflılarmış, peçelilermiş, sakallılarmış, sarıklılarmış, cübellermiş. Sen icraata bak. İcraat yanlışsa tamam, yanlıştır. İslam yanlışı emretmez ki. İslam'ın özü Kur'an'dır. İslam'ın emir ve yasakları Kur'an'dır. Eğer bir kişi ben Müslümanım diyor, İslam adıyla çıkıp yanlış işler yapıyorsa, Kur'an'a muhalif, sünnete muhalif hareketler yapıyorsa onun yaptığı İslam değildir. Onu İslam'la özdeştiremeyiz. Bakacaksın icraatına. İcraatı İslam'a uygunsa ceza veriyor. Hırkızın elini kesiyor. E hırkızın eli kesilecek tabii. Allah emrediyor. Zina eden öldürülecek tabii. Recm edilecek. Allah emrediyor. Adam öldüren öldürülecek. Allah emrediyor. Yani bunu vahşetlikle, bunu insanlık dışıyla böyle abartarak göstermenin ne anlamı var? Yani onun için söylemez. Yeryüzünde bütün İslami hükümler. Şu anda zaten yeryüzünde tam tamamıyla bir İslami hükümün olduğu bir devlet yok zaten. Olsa yani. Yani niye İslam'ı vahşet olarak gösteriyorlar? Bugün hırsızın eli kesilse, kameralarda yakalıyoruz hırsızı. Eşyayı çalıyor, camiden çalıyor, vakıftan çalıyor, oradan çalıyor, buradan çalıyor. Hırsız gidiyor karakola, bir taraftan yakalanıyor, bir taraftan salıverilip gidiyor. Niye? Devlet de haklı, içeri alsa onu besleyecek. Yine bu milletin paralarıyla onun karnını doyuracak beleşten. E peki ama İslam kanunları olsa, onun eli kesilse o bir daha o hırsızlığa tevessül edemeyecek. Onun umurunda değil. O geliyor bir daha çalıyor. Kameranın böyle içine baka baka gidip hırsızlığını yapıyor. Korku yok. Bir daha bırakacaklar. İşte İslam olmadığı zaman hiçbir yerde huzur olmaz. Zina çoğalır, fuhuş çoğalır, katil çoğalır. Ondan sonra deriz kadın cinayetleri arttı, çocuk cinayetleri arttı, hırsızlık arttı, dolandırıcılık arttı. Artar tabii. Hepsi bunlar İslam'dan uzak durmanın temeresidir değerli kardeşlerim.